İki tane helikopter koskoca ormanı ya- yandı ya. İki tane helikoptere bakıyor. Şu orman sadece. Arazöz girecek şuraya. İş makinesi gelecek. Dümdüz yol. Bir tane kepçe operatörü bulamıyorlar. Bir tane şuraya kepçe sokacak, sokamayacak kadar aciz bir orman var. O orman, orman. Koca ormanı yaktılar. Göz göre göre koca ormanı yaktılar ya. Şu koca ormanı yaktılar. Hiç mi Allah'ınız yok, hiç mi kitabınız yok ya? üç saat önce ben üç saat önce dedim ki alev buraya geliyor. Bir kıvılcım var. Şuradan çıkak dedim ya. Şuradan çıkak. Bitti, orman bitti ya. Şimdi arıları kaldırın diyorlar bize. İşte evleri boşaltın. Yani kıvılcım varken niye yapmıyorsun orayı, niye düzeltmiyorsun? Şuraya arı sözünü niye getirmiyorsun? Şuna bak ya. Koskoca orman göz göre göre yandı arkadaşlar. Göz göre göre. Çaresizlikten yandı bu orman. Acizlikten yandı bu orman. Acizlikten.